birer mafsallarımız var. Ve 1 ton bizim için ne denmiş? CF arasında dolaşıyor sadece. CF neresi? Şurası C, şurası F. Yani üst başlıkta dolaşıyor. Üst taraftaki kirişte dolaşıyor daha doğrusu. Başlık demeyeyim. Ve bizden ne istiyor? VA, VB, HB, HA, MM, VM tesir çizgileri. Yani bütün şunların tesir çizgilerinin çizilmesini bizden istiyor. Öncelikle nereden başlamışız? VA tesir çizgisinden. VA tesir çizgisi en kolaylarından bir tanesi. Neden? Çünkü bir ton tam şu D'nin üzerine geldiğinde VA'nın değeri 1 olacaktır. 1 ton tam F'nin üzerine geldiğinde VA'nın VB 1 olacaktır. VA 0 olacaktır. Toplam F eşittir 0'dan. Ve dolayısıyla da şunu söyleyebilirim. Şu noktayı işaretledim. VA tesir çizgisi için. Bir de şu noktayı işaretledim. Daha sonra bu noktaları birleştirdim. Bundan sonra da öbür tarafa CD için karşıya geçiyorum. Düze uzatıyorum, o kadar. Burası ne oldu? Hesaplarsak uzaklık burası 1'den 3 metre, 2 metre, 5 metre dediğimizde 10 metre toplam 1'in 10'a oranından 12'nin 1.2 oranı diye hemen 1.2'yi hesaplayabiliriz. VB'yi de istiyor bizden. VB de benzer olacak. Tam 1 ton VB'nin hizasına geldiğinde burası 1 olacak. VA'nın hizasına geldiğinde VB'nin değeri 0 olacak. Şuradan şu çizgiyi çizdim karşılıklı. Ondan sonra da bunu karşıya doğru uzattım şeklinde kolay bir şekilde çizebiliriz arkadaşlar grafiğimizi. Gelelim diğer HA ve HB mesnet reaksiyonlarına. HA ve HB bize verilmiş, gösterilmiş sistem üzerinde. Şimdi bunları çizebilmek için VA ve VB'den faydalanmaya çalışacağım. Bunun için de şöyle söyleyebilirim. Önce bir dengeyi yazalım. Sistemin bu HA ve HB'yi hesaplarken bakın mesela şurada E noktasına göre moment sıfırdır diyerek VA çarpı 3 metre. Tabi burada şunu söylememiz lazım. E noktasına göre moment yazarken şeyin bir tonluk kuvvetin E'nin sağında olması durumunu düşünürsek, yani 1 ton E'nin sağındayken ne yazabilirim arkadaşlar? Tabii şurada şunları sileyim. 1 ton E'nin sağındayken şuranın dengesini yazabilirim. Yani 1 ton buralarda bir yerde, benim için önemli değil nerede olduğu. Hemen buradan VA çarpı 5 metre 5 VA saat ibresi yönünde döndürenin pozitif varsayalım. Sonra eksi HA çarpı 4 metre eşittir sıfırdan HA'yı VA'ya bağlı olarak hemen 5 bölü 4 VA diye yazabilirim. HA. Evet. 1 ton E'nin solundayken VA'yı, HA'yı nasıl söyleyeceğiz? Burada aslında ikisini de şöyle yazalım. Hem HA'yı hem 5 HB'yi. HB de ne olacaktır burada? Toplam HA toplam fx eşittir sıfırdan HA ile HB birbirine eşit olmak zorunda değil mi arkadaşlar? Bakınız ikisi de birbirine zıt ve eşit şiddetli olmak zorunda. HB de HA olacaktır. Evet. Şimdi bir ton E'nin solundayken dengemizi bu sefer sağdaki parçaya göre yazarız. Yani şu parçaya göre yazmak istiyorum dengemi şu parçaya göre. Burada da hemen ne yazabilirsiniz? 1 ton HB çarpı 4 sağ tepesi yönüne pozitif dedim. Eksi VB çarpı 5 metre. 1 ton bu tarafta çünkü şu anda. Ve şurada herhangi bir şey de yok. Tabii ki. Şunları da sileyim. Başka da bir şey yok. Gördüğüm kadarıyla. Eşittir 0 dedim. Buradan bu sefer HB eşittir 5 bölü 4 VB diye yazabilirim. Tabi toplam fx eşittir 0'dan HA'da HB'ye eşit demiştik. Buna da HA'da diyeceğim aynı zamanda. Yani 1 ton E'nin solundayken bunu kullanacağım. Sağındayken bunu kullanacağım. Böylece ne diyebiliriz? Hemen şöyle çizeyim. Aşağı ve HB birbirine eşit. Dolayısıyla tek bir tane tesir çizgisi çizeceğim. Bunu ikisi için. 1 ton E'nin solundayken demiştik. VB'ye bağlı olan bir şey çizeceksiniz. E'nin solundayken yani şurayı kullanacaksınız. Ve ne kullanacaksınız? Bunu 5 bölü 4 ile çarpacaksınız. Şeye geldiğimizde 1 ton E'nin sağındayken de şu parçayı kullanacaksınız. Onu da 5 bölü 4 ile çarpacağız değil mi? Bakınız burada. Ben demin sildim onu. O da 5 bölü 4 VA diye hesaplamıştık değil mi? Evet. Dolayısıyla bu ikisini birleştirdiğimizde bakınız şu parçayı aldım, buraya çizdim. Şu parçayı aldım, buraya çizdim ve böylece HA eşittir HB tesir çizgisini çizmiş olduk. Buradaki değerleri geometrik olarak hesaplamanız mümkün. Onları karıştırmayalım. Şimdi gelelim bir de MM ve VM tesir çizgilerine. MM tesir çizgisinde yine M'den bir kesim yapmak zorundayım.
Burada şunları bir silelim. M'den kesim yaptıktan sonra soldaki parçanın dengesini yazarken birin içinde olmaması için bir sağ tarafta kalsın diye bir ton M'nin sağında diyeceğim ve sol parçayı inceleyeceğim. Sol parçanın dengesinde artık bir ton olmayacak tabii ki. Bir ton M'nin sağında çünkü. Buranın dengesinden hem VM'i hem MM'i gösterebilirim. Şöyle, şu bizim kestiğimizdeki VM'imiz, şu da bizim MM'imiz. Arkadaşlar, buradan hemen neyi söyleyebiliriz? Dengeyi yazdığımızda VM eşittir VA olacaktır. Toplam F eşittir sıfırdan. Ve momente geldiğimizde de MM artı HA çarpı 4, 4HA eksi 3VA eşittir 0 deyip MM'i buradan hesaplayabilirim. Yani MM ne olacak oradan? 3VA eksi 4HA olacak. Evet. 1 ton M'nin sağındayken bu denklemleri kullanacağım. 1 ton M'nin solundayken de kesimimizi tekrar şöyle göstereyim. Şu olacak. Şu M kesti. Ve buradaki pozitif yönlerim şu var. VM ve MM. Şuradaki reaksiyonlarımı da göstereyim. HB ve VB. Evet. 1 ton M'nin solunda. Yani sağ parçayı dengesini yazıyor. Sağ parça dengesi. Çünkü sağ parçada artık bir tonun işin içine girmiyor. Toplam F eşittir sıfırdan VM eşittir eksi VB olacak. Momentimizi de yazdığımızda toplam moment şu kesite göre sıfırdır dersek MM artı 4 tane HB eksi 5 2 daha 7 metreymiş. 7 VB eşittir 0. Buradan MM eşittir 7 VB eksi 4 HB diyeceğiz. Hemen V'yi çizmek çok kolay olacak. Şu şeyleri sileyim.
Şöyle. Evet. V'yi çizmek neden kolay olacak? VM bir VA'ya eşit olduğu durum var. Yani bir ton M'nin sağındayken VA'ya eşit oluyormuş. Şurası VA. Şunu kullanacağım. Bir ton M'nin solundayken de neyi kullanacakmışım? Eksi VB. Şu VB'nin şunun eksilisi. Yani bunu eksiyle çarpıp kullanacaksınız şu parçayı. Eksiyle çarptığımız zaman bu eksi 0.2 artı olacak. Şu eksi 0.3'te artı 0.3'te eksi 0.3 olacak. Şöyle. 0.3 buraya aşağıya artı yaptığı için bu. Şurası şu anda artı. Şurası eksi. Tabi bu tesir çizgilerinde aşağıya artı yapıyorduk arkadaşlar. Unutmayalım. Şurası 0.2 ve daha sonra da bakın şu noktada bir zıplama yapacağız. 0.3 ve 0.7 var. Aşağı geliyorum şu anda 0.7'yi şöyle buraya ilave ediyorum. Bu bizim VM tesir çizgisi oldu. Şuradaki değeri de göstermeye çok gerek yok belki ama gösterelim şöyle. VM tesir çizgisi böyle. Şimdi MM tesir çizgisinde arkadaşlar tesir çizgilerini süperpoze edeceğiz. Bir ton M'nin sağındayken sol parçayı dikkate alıyorduk. M'nin sağında iken 3VA yani şuradaki değerlerimizi 3 ile çarpacağız. HA, HB diyagramında da eksi 4 HA demiş. Yani şu diyagramın şu parçasını bir ton sağdayken değil mi? Evet. Yani şu diyagramların şu parça sağlarını kullanacağım. Şunu 3 ile çarpıyorum arkadaşlar. Çarpı 3. Şu diyagramı da çarpı eksi 4 diyoruz arkadaşlar. Çünkü eksi 4 HA demiş. Ve bunları toplayacağız. Toplarken de şu diyagramın kırık yerlerine bakmamız lazım. Şuraya bakmamız lazım. Bir de şuraya. Şu değerleri nasıl yapacağım? 0,7 var. 0,7'yi 3 ile çarpacağım. Sonra 0,375'i eksi 4 tane 0,375 eşittir diyoruz. Bu aradaki değeri buluyoruz. Başka şu 0,5'li yer var. 0,5 çarpı 3 eksi 4 çarpı 0.625 eşittir diyoruz. Zaten şurası 0, 0'da bir şey yok. Bu değerleri hesapladığımızda eksi 1 çıkması gerekiyor buranın. Şuranın artı 0.6 çıkması gerekiyor diye söyleyebilirim. Başka sol tarafta ise bakın 7VB eksi 4HB. 7VB, 7VB dediğimiz şurası. Buranın çarpı 7 katı. Eksi 4HB şuranın da eksi 4 katı. Hemen bunu da gösterelim. Şuradaki değerimiz zaten aynı olması lazım. Onu göstereyim. Mesela 0,7 çarpı 0,3. Bakın sonra eksi 4 çarpı 0.375. Şurası arkadaşlar bu da 0,6 olması lazım. Neden diyeceksiniz? Bakın şu değer 0,7 çarpı 3. Bu da 7 çarpı 0,3. İkisi de aynı. Şurası da aynı. 0,6. Zaten bu iki diyagramın birleştiği noktada moment tesir çizgisinde bakın burası tek bir değer 0,6 olarak çıkıyor karşımıza. Ve uçtaki değerimize bakalım. 7 tane eksi 0,2 sonra eksi 4 tane eksi 0,25. Bunun da değeri eksi 0,4 çıkması gerekiyor. Şöyle sonuçta bu diyagramları şunları kullanarak şu diyagramı çizeceğiz arkadaşlar. Yine bir kontrol yapayım ben. Hemen MM'in 7 şurada 1 ton M'nin sağında 3VA eksi 4 HB. Evet, H, HB fark etmiyor. Diğer tarafta da M'nin solundayken de 7VB eksi 4H. Evet, doğru. Yani değerlerimizde herhangi bir sıkıntımız yok. Şu da bizim demin söylediğimiz VM tesir çizgisi de şurada onu da kontrol ettim. Arkadaşlar bu şekilde bu soruyu da çözmüş olduk.
Evet arkadaşlar, burada başka bir kafes sorusu var. Bunu da yapıp bitirelim bugünkü dersimizi. Yine kafes sistemimizin üstünde yol tanımlanmış ve bizden istediği belli çubuklardaki kuvvetin değişimini inceleyelim. Neye göre? Bu yolda bir birimlik yükün dolaşmasıyla acaba bu çubukların kuvvetleri nasıl değişiyor? Yani şuralarda bir birimlik yüklerimiz olacak. Bu şekilde bir gezinme meydana gelecek. Ve bak, dikkat ederseniz burada mesnetlerimiz sadece kenarlarda değil. Şöyle bir mesnet durumu var. Yani şurada bir çıkmalı kısım da var sağ tarafta. Dikkat edelim. Yani bundan dolayı da bizim şeylerimiz kesme kuvveti veya mesnet reaksiyonu veya AVB'nin diyagramları farklı olacak. İsterseniz bir tanesini, ikisini de çizelim buraya hemen. Şöyle. Aslında şöyle de diyebiliriz. 1'in 5'i oranı eşittir şu y'nin 1'e oranı diye de düşünebiliriz. Yani burası 1 bölü 5 olacaktır. Aşağısı artı, yukarısı eksi. Çünkü buralar hepsi eşit 4, 4, 4 olduğu için ben öyle düşündüm. Yani ha buraya 1 bölü 20 eşittir y bölü 4 yazmışsınız. Ya da bu şekilde yazmışsınız, fark etmez. Bu bizim VA tesir çizgimiz. VB de aynı şekilde hemen kolayca çizilebilir. Şurada 1 olacak. Şurada 0 olacak. VB şurada tam 1 değerime ulaşıyorum. Tam VA'nın üzerine geldiğimizde VB'nin değeri 0 olacak. Şurası da o zaman 1'in 5'i oranı eşittir y'nin 6 oranından 6 bölü 5, yani 1.2 mi yapıyordu?
Evet. Şu şekilde de VB'yi çizebilirim. Bakın şimdi burada da bizden istediği belli çubuklar var. Mesela O3, D2, V4, V5, V6. Bunları şöyle numaralandırdığını anladım. Yani şurası O1, O2, O3, O4, O5, O6 diye gidiyor. Üst taraftaki çubuklara O1'den başlamış. Düşeylere de V1, V2, V3, V4, V5, V6 diye gidiyor. Ve diagonallere de D1, D2, D3, D4 diye gidecek. Yani böyle bir numaralandırma yapmış. Mesela O3'e bakalım. O3 için yine burada bir kesim verilmiş. Şöyle sileyim şurayı. Evet. Şurada O3 kesimi için şuradan bir 2-2 kesim yapmış O3'ü belirlemek için. Demin buna benzer bir örnek yapmıştık zaten biliyorsunuz. Ve ne yapacağız? Burada şu noktaya göre moment alırsak elbette O3'ü kolay bir şekilde hesaplayabiliriz. Bizim 1 ton 2-2 kesiminin veya 2 kesiminin diyelim direktman 2 kesiminin sağındayken o zaman sol parçayı dikkate alıyoruz. Sol parçadan da şu VA var. Yani VA çarpı 3 kere 4 12. 12 VA artı O3 çarpı 3 metre eşittir 0 dediğimizde O3 eşittir eksi 12 bölü 3 4 VA olur. Yani şu diyagramı neresini kullanıyoruz? Sol parçayı şey yaparken 1 ton iki kesiminin sağındaysa iki kesiminin sağı dediğimiz yer neresi? Şu kısım. Şurası arkadaşlar. İki kesimi tam şurada yapılıyor. Evet, bu kısmı bunu tabi eksisini alacağız O3 için. Sonra gelelim bir de sağ taraftaysa o zaman da şurada neyimiz var? VB'miz var. VB çarpı 8 olacak. 8 VB yani 1 ton 2'nin 2 kesiminin solundaysa o zaman sağ parçaya bakıyorum.
Sağ parçaya bakarken de arkadaşlar VB çarpı 8 artı O3 çarpı 3 eşittir 0 diyorum. Başka da bir kuvvetim yok. Ve buradan O3 eşittir 8 eksi 8 bölü 3 VB olacak. Bu da tabi kesimin sağında dediğimiz yer şuralar. Kesimimizin olduğu yerde tam şurası. Burası her birisi 1 bölü 5 oluyor değil mi bunların? 1 bölü 5. Şurası çünkü 1, 1 bölü 5, 2 bölü 5. Sonra gidiyor 1 bölü 5, 2 bölü 5, 3 bölü 5, 4 bölü 5, 5 bölü 5. Evet. Yani şu 2 bölü 5'in olduğu yere bakacak olursak O3 eşittir. Tabi bu artıydı. Eksilisini alacağım. Eksi 8 bölü 3 çarpı 2 bölü 5 dediğimizde şurayı hesaplamış oluyorum. Yani şuradaki değerimi 8, 16 bölü 15 eksi 16 bölü 15. Şuraya geleyim. Eksi 4 VA'lı kısmı hesaplayacaksak şuradaki değerim yine 1 bölü 5, 2 bölü 5, 3 bölü 5, 4 bölü 5, 5 bölü 5. Evet. Burası 2 bölü 5. 2 bölü 5'lik kısımda bunu 4 ile çarpacağız arkadaşlar. O3 eşittir. Yine eksilisini alıyorum. Eksi 4 tane 2 bölü 5 yapıyoruz. Yani VA'nın değerini yerine yazıyorum şurada. Eksi 8 bölü 5 yapar bu. Yani 8 bölü 5'te ne yapar? 1 bölü 1.6 eksi. Yani orası da şurası. Tabi uçtaki değerimi de eksi 4 ile çarpacağım. Tabi o zaman ne olacak? 4 bölü 5 olacak. O da 0,8 artı olacak orası. Şurasını çizdim. Bakın şu parçayı çizdim. Sonra şurayı çizdim. Ve bunların arasını birleştirdim. Bu şekilde O3'ü elde etmiş olurum arkadaşlar. Benzer şekilde diğerlerini de hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Şurada mesela V4'ü hesaplamayı göstermiş. Yol üst tarafta olduğu için bakın tam bir ton buraya geldiğinde V4 eksi 1 oluyor. Ama ondan sonra hep 0 oluyor. Her yerde 0. Bu da yine basit, demin söylemiştik. Mesela V6 var şurada. V6'nın değeri de yine tam bir ton şu noktaya geldiğinde VB şurası, VB'nin tam 1 olduğu durum yani orası. Değil mi arkadaşlar?
Veya işte şöyle diyelim, VB'nin 1 olduğu demeyelim de V6'yı VB'ye bağlı olarak yazabiliriz o düğümün dengesinden. Şurada VB var yukarı doğru. Şurada da yukarı doğru V6 var. Sağ tarafa doğru iki tane çubuk var ama bu çubuğun bunlar önemli değil. Yani toplam ne olacak? V6 artı VB eşittir 0 olacak. Tam şu noktaya şu dengeyi yazdığımızda yani V6'nın değeri VB'ye bağlı. VB ve V6 eşittir eksi VB şeklinde bir diyagram elde etmiş oluyoruz. Yani bakın şu V6'nın değeri bizim şu VB'nin direktman eksilisi olmuş oldu. Hiçbir şey değişmedi. Mesela burada başka ne var? O6'yı çiz demiş herhalde. O6 arkadaşlar daima 0 olduğu için o bir tonluk kuvvetin konumuyla ilgisi yok onun. Her yerde bakınız onu komple 0 yapmış. Bu şekilde arkadaşlar son soruyu da böyle çözmüş olalım. Çünkü bundan sonra başka bir konuya geçiş yapacağım. Aşağıda da bunların çözümüyle ilgili bir şeyler yapmış hesaplar.